Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ala Resulina Muhammedin salavat. 13. Lem'a. Dördüncü işaret. Gene ilmi kelamda derin bir mevzu. Dördüncü işaret. Adem, yani bu yokluk dediğimiz şey adem, şerr-i mahz ve vücut hayr-i mahz olduğunu ehli tahkik ve ashab-ı keşif ittifak etmişler. Bu mesela bu tabirlere de dikkat edelim biraz mesela. Ehli tahkik, ashab-ı keşif ne demektir? Mesela ben birkaç misal vereyim size. Anlaşılması için söylüyorum mesela. Ehli tahkik kimlerdir mesela? Ehli tahkik bugünün araştırmacı profesörleri gibi. İslam tarihine baktığımız zaman mesela İmam-ı Rabbani ehli tahkik bir zattır. İbrahim Dehlevi ehli tahkik bir zattır. Mevlana Celaleddin Rumi ehli tahkik bir zattır. Ondan sonra başka? Yani bunlar ilimle beraber Kur'an ve sünnet mihengine vurma seviyesi olan insanlardır. Bunlar ehli tahkiktir. Bir hakikati İmam-ı Rabbani Hazretleri ehli tahkik olduğu için tahlil edebilir. Bir de ne var? Ashab-ı keşif. Aman Şah-ı Nakşibend Hazretleri ashab-ı keşiftir. Ehli keşif zattır. O zaman Mevlana Cami ehli keşiftir mesela. İşte İbn Arabi ehli keşiftir. Ama ehli keşif her zaman istikametli, isabetli söyleyemez. Görür, gördüğü doğru olmayabilir. Ehli tahkik onu anlar ne olduğunu. Üstad nedir peki? He? Ehli tahkiktir, ehli keşiftir, ehli velayettir. He? Velayet kübranın en üst zirvesindedir. Müçtehittir, müceddittir. Bak, hakim bir hükümdardır. Aynı zamanda bir kumandandır. Askeri bilgisi çok derindir, kumandandır. Ki bunlar ahir zamandaki zatın özellikleridir zaten. Hadis-i şerifler onu ifade ediyor. Üstad, elhamdülillah, yani kimin kitabını okuduğumuzu bilelim yani. Niçin Risale-i Nur okuyoruz? Niçin kocaman derin hakikatler bir iki cümleyle bize kolay bir şekilde anlatılıyor? Hem ehli keşif hem ehli tahkiktir üstad. Mesela İbn Arabi, Muhyiddin Arabi Hazretleri manevi bir alemde Kaf Dağı denilen bir yer görüyor. Dünyaya geliyor, diyor ki alem-i şehadete gelince Kaf Dağı denilen bir yer var diyor. Şimdi coğrafyacılara bakıyorsun, Kaf Dağı diye bir yer yok. Şimdi bu adam ehli velayetse gördüğü Kaf Dağı nerede? Coğrafyanın dediği doğruysa bu adam yalancı, ehli velayet olamaz haşa. Üstad ne diyor? Bak, hem ehli keşif gidiyor, İbn Arabi'nin baktığı yere bakıyor, Kaf Dağı'nı görüyor. Ehli tahkik olduğu için gelip dünyaya tatbik ediyor. Alp Himalayalardır diyor. <laughs> Yerdeki yerinde tespit ediyor. Ama o zat orada gördüğünü buraya tatbik edemiyor. İşte ehli keşif ve ehli tahkik olduk. Biz nur talebeleri ehli keşif değiliz.
Ama ehli tahkikiz. Bizler ehli haliz, namzedi istikbaliz, delilsiz müddea zihnimizi işba etmiyor, bürhan isteriz. Ne delili? Bürhan lazım bize. O da elhamdülillah Risale-i Nur'da var. Bunu kısa bir bilgi olarak malumat nevinden, marifet değildir yani malumattır bu, malumat nevinden verdik. Adem şerri mahz. Yokluk, zarar. Yokluğun hiçbir hayrı yoktur. Vücut hayrı mahz olduğuna bir şey varsa o hayırdır. Hayrı mahz olduğuna ehli tahkik ve ashab-ı keşif ittifak etmişler. Evet, ekseriyeti mutlaka ile hayır, güzellikler, mehasin, kemalat vücuda istinad edilir. Bir yerde hayır varsa, güzellik varsa, mehasin varsa, kemalat bir derece mertebe varsa vücut olması lazım. Vücut olmayan bir şeyin ne kemalatı olur, ne hayrı olur, ne de güzelliği olur. Öyleyse vücuda istinad eder, ona raci olur, ona bağlı olur. Sureten menfi ve ademi olsa esası subutidir, vücududur. Yani menfi olan şeylerin menfi olan ademi olsa, yok olsa adeta esası nereye dayanıyor? Bir şey var kelam kaidelerinde. Hakaikul eşyai sabitetun. Eşyanın sabit bir hakikati vardır. Ama sureten menfi ve ademi olsa esası subutidir, vücududur. Dalalet, şer ve musibetler ve masiyetler ve belalar gibi bütün çirkinliklerin esası, maiyesi ademdir, nefidir. Yani bu ne demek? Kardeşim sen diyorsun ki adem çirkindir. Adem çirkindir. Adem yokluktur. Adem vücudi değil zahiren. Senin dediğin şerler, zararlar, ifsatlar bunlar da şerdir. Bunlar da ademidir, vücudu yoktur. Öyleyse vücut olan her şey hayırsa bizim yaptığımız nasıl şer olacak? Biz de bir şey yapmışız acizane. Nasıl şer olacak? Sual bu. Onlardaki fenalık, çirkinlik ademden geliyor. Çendan sureti zahirisi müsbet ve vücudi görünseler de esası ademidir, nefidir. Hem bil müşahede sabittir ki bina gibi bir şeyin, şu apartmanın vücudu bütün eczasının mevcudiyetiyle takarrür eder. Yani çimento lazım, su lazım, sıva lazım, demir lazım, kolonların çakılması lazım. Yani buranın vücudu, binanın vücudu bütün şartların yerine gelmesiyle sabit olur, ortaya çıkar. Halbuki onun harabiyeti bir ademi, harabiyeti ademi yok edilmesi, yıkılması, inidamı bir rüknün ademiyle olur. Eğer siz ortadan iki tane çelik kolonu, büyük kolonu kaldırırsanız bina tamamıyla yere çöker. Mesela insanın vücudunun binlerce cihazla beraber, binlerce hassas ölçülerle beraber vücudumuzun çalışması için binler şart lazım, kainat lazımken ölmek bir damarın kesilmesiyledir. Hayat sonlandırmak bir damarın adeta kesilmesiyledir.
Muhakkak bir sebebe isnat eder. Adem ise ademi şeylere isnat edebilir. Ademi bir şey, madum bir şeye illet olur. Yani yok olan şey yapılmayan bir şeye bağlıdır. Yoklukla yapılmayan şey aynı demektir. Ne demektir bu? Anlayalım. İşte bu kaideye bina, iki kaideye binaen. Şeytanı ins ve cinnin kainattaki müthiş asarı, tahripkaraneleri ve envar-ı küfür ve ehli dalalet ve ehli şer ve mehaliki yaptıkları halde, muhlikleri yaptıkları halde, zerre miktarı icadı ve hilkate müdahaleleri olmadığı halde, mülk-i ilahide bir hisse iştirakleri olamıyor ve bir iktidar ve bir kudretle o işler yapmıyorlar. Belki çok işlerinde iktidar ve fiil değil, belki terk ve atalettir. Hayrı yaptırmamakla şerri yapıyorlar. Yani bu kadar anlattık, ilmiydi burası. Küçük örneklerle anlamaya çalışalım şimdi burayı. Sabah namazını kılmadım, bir şey yapmadım. Yani şeytan sana bir şey yaptırmıyor. Ne yapıyor? Bir şey yaptırmıyor. Yapmadın. Zaten yapman gerekiyordu. Dolayısıyla bu şerler, bu ademler, ademi olan şeyler madumu bir şeye illet olur. Olmayan bir şeye sebep olur. Ben mesela şeytan niye bu kadar güçlü mü ki bu kadar insanı dalalete götürüyor? Bu kadar insanı sapkınlığa götürüyor? Şeytan güçlü değil. Şeytan bir şey yaptırmıyor ki. Bir şey yaptırmayanları bir araya topluyor. O zordur. Mesela ben dün bir yere derse gittim. Böyle çok gençler, yüzlerce, belki 100, 150, 200 tane genç var. İşte veya ders okuyorlar, insan okuyorlar. Düşündüm öyle kendi kendime. Dedim ya bizim cemaatimizde niye 15-20 kişi, 30 kişi, 40 kişi oluyor? Senelerce gayret ediyoruz, uğraşıyoruz, sayımız artmıyor da bu adamların yüzler, 200'ler, binler, YouTube'larda milyonlara falan ulaşıyorlar. Böyle kendi kendime ders okunurken düşündüm böyle biraz. Ders derken, ders demeyelim de sohbet yapılırken de <laughs> düşündüm biraz. Cevabını şimdi Cenab-ı Hak bana verdi. Cevabını bulamamıştım yani. Ne olur diye, hatta yemekte de konuştuk bugün bir abiyle, İsmail abiyle. Nasıl oluyor falan diye. Ha sebep buymuş demek ki. Cenab-ı Hak çıkardı bak karşıma. Onlar bir şey yaptırmıyorlar. Değil mi? Geliyorsun gidiyorsun. Şimdi kardeşim ama Ali Osman, cemaat, şahsı manevi diyor ki Abdülkadir abi şu işi yapacaksın. İşte Ahmet abi şu işi yapacaksın. Harun abi bu işi yapacaksın. Fatih abi sen şunu yapacaksın. Maddi destek vereceksin. Maddi çalışacaksın, yani koşturacaksın. O çok şey istiyorsun canım, bu zor yani. Onlar bir şey yapmıyor. Geliyor, eğleniyor, gidiyor. Kolay. Onun için yaptırıyor. Ademi. Bir şey yapmıyor yani. Eğlence şeklinde gelip gidiyor. Tabii bu menfi bir şeye müsbet bir örnek oldu yani. Bunun menfisini siz kıyas edin. Menfi bir misal anlattık ama müsbet bir örnekle anlatmaya çalıştık. Sebebi olduğu için. Cevabını Cenab-ı Hak şimdi bak elhamdülillah anladık. Kolaylık olduğu için. Bizim de cemaatimizin sayısı niye artmaz mesela veyahut da katlanarak artmaz. Artmaz demeyelim de inşallah artar ama sebebi budur. Bir şey, biz yük veriyoruz insanlara. Çalışacaksın, günlük 10 sayfa kitap okuyacaksın, istikameti muhafaza etmek için kitap okuman şart, namaz kılman şart, hizmetin meşakkatine girmen şart, hizmetin vazifelerini ya. Oho, bir sürü şey. Öbür adam Gel git param varsa ver yeter diyor. He, o kadar, başka bir şey değil. Gel git param varsa verirsen de olur. Gel bir şey yok. Niye hizmet ediyor zahiren? Ama adam yetiştiremiyor. Nefsani, şehvani arzulardan kurtulacak. Ondan sonra Kur'an tarafına, Resul-i Ekrem tarafına geçip hayatını, her şeyini Risale-i Nur'a veya işte Kur'an'a veyahut da Allah'ın yolunda adayacak insanlar yetiştirebiliyor mu? Yetiştiremiyor. Olmaz. İstikamet yok. Ölçü yok. Bu Abdülkadir abinin şeyinde, iş yerinde biriyle tanıştık 3-4 yıl önce. Bakalım hatırlayacak mı? Sizin şeyde abi iş yerinde teftiş yapıyordu. Bize internette nurculuk yapan bir yerleri methetti hatırlarsan.
Evet abi.
Hatırladın değil mi? Pursaklar'da abi. O arkadaşı sordum. Dedim ki biz dedim böyle böyle biriyle tanıştık. Dedim o çok buradan bahsediyordu. Güzel faaliyetlerden, hizmetlerden falan bahsediyordu. Tabii ben dedim onunla çok tartışmadım, konuşmadım da. Şimdi buralarda mı? Yok abi 3-4 senedir hiç gelmiyor, hiç görünmüyor da dedi. Bak, ondan sonra bizim Hamza kardeşe dedim bak Hamza anladın mı? <laughs> Yani işte yani öyle oluyor. Çünkü elinde bir hakikat yok. Hakikat olmadığı için bir süre şevkinen meczubane yapıyor bir şeyler, sonra kaybolup gidiyor. 3-4 senedir haberimiz yok abi, nerede olduğunu bilmiyorum, ayrıldı bizden dedi. Dedim lan nasıl ayrılır? Sizi öyle müdafaa ediyordu. Sizin faaliyetlerinizi öyle şey yapıyordu. Bizi kabul etmiyordu. Nurculuğu kabul etmiyordu falan. İşte öyle yani. <laughs> Anlatabildim mi? Öyle yani. Biz evet bedel ödeyeceğiz, yorulacağız, zahmet çekeceğiz. Çünkü vücut hayırdır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam diyor ya, iki günü birbirine eşit olan zarardadır. Veyahut da üstadımız o hadisi şöyle tevil ediyor bizim anlayacağım şekilde. Tek düze hayat vücuttan ziyade ademe yakındır. Adem şerdir, vücut hayırdır. Eğer iki gününüz birbirinize eşitse siz ademdesiniz. Yokluktasınız yani, bir şey yok. Ama her gün üzerine koyarak gidiyorsanız hayır var, vücut var. Bir gün 3, bir gün 5, bir gün 7, bir gün 10 sayfa kitap okuyorsanız, bir gün 10 sayfa Kur'an okuyorsanız siz vücuda doğru gidiyorsunuz. Hayra gidiyorsunuz, kemalata gidiyorsunuz. Yoksa adem. Ha, nereden açıldı mevzumuz? Şu cümleden dolayı. Yani bu adem olan şeyler, adem şerri mahz, vücut hayrı mahz olduğuna ehli tahkik ittifak etmişler. Ekseriyeti mutlakayla hayır ve mahasin ve kemalat vücuda isnat eder. Ona raci olur. Sureten menfi ve ademi olsa esası subutidir. Vücududur. Dalalet ve şer ve musibetler ve masiyetler. Dalalet, sapkınlıklar, şer, musibet, masiyet, günahlar, belalar gibi bütün çirkinliklerin esası ademdir. Hastalandın. Niye hastalandın? Kocuk giymedin. Bak bir şey yapmadın, ondan hastalandın. Anlatabildim mi? <laughs> Musibet dedi. Araban tekeri patladı, kaza yaptın. Niye tekeri patlayıp kaza yaptın? Çünkü lastiğini yenisini taktırmadın. Kontrol ettirmedin, ondan kaza yaptın. Bak musibet. Sonra günahlar. Namaz. Ben bir şey yapmadım ya. Niye kızıyorsun kardeşim bu kadar üstüme geliyorsun? Ben bir şey yapmadım ya.
Doğru bir şey yapmadın. Ne yapman? Bir şey yapman gerekiyor. Yataktan çıkıp saatini akşamdan kurup geceden niyet edip ya Rabbi sabah beni huzuruna kabul et diye dua etmen gerekiyordu. Sen ne yaptın? Bir şey yapmadın. Dolayısıyla adem dediğimiz şey bir şey yapmamaktır. Yoksa adem bir şey yok etmek gibi değil doğrudan doğruya. Yaptığın şeyin neticesinde Allah yok ediyor. İşte burada Cebriye Mutezile birbirine giriyor. Kocaman dediğimiz ordinaryuslar birbirini yiyor, tekfir ediyorlar. Bu kadar derin bir yer burası. Ne için? Şimdi gelecek. Bir sonraki sualde biraz daha açacak bunu, anlayacağız. İktidar ve kudretleri o işleri yapmıyorlar. Bak şeytanlar veyahut da şeytanın yolundan giden ehli dalalet güçleriyle, iktidarlarıyla, kudretleriyle bu dalalet yollarını açmıyorlar. Peki ne? Yani şeytan güçlü değil. Şeytan büyük değil. Şeytan çok kuvvetli değil. Peki ne? Hayrı yaptırmamakla şerri yapıyorlar. Çok muhteşem bir cümle. Hayrı yaptırmamakla şerri yapıyorlar. Yani şerler oluyorlar. Yani şerler terk ve atalettir. Tembellik şerdir. Ne yapıyor? Derse gelmiyor. Derse vaktinde gelmiyor. Hizmeti zamanda sahiplenmiyorsun. Hizmetin işler... Tamam, terk. Bir şey yapmadın zaten. Halbuki insanın terki olması lazım ama bu terkler neyde? Nefsani şeylerde, şehvani şeylerde. Onları terk etmek lazım. İnsanın terkleri olması lazım. Fazla yemeği terk etmek lazım. Doğru. Ondan sonra fazla günahı, fazla haramı hepsini terk etmek lazım. Ama hizmette ne olursa olsun terk yok. Ben varım var hatta. O kardeşim dursun ben yapacağım var. Veya da Kur'an hizmetinde bizim hizmetten kastımız herhalde anlaşılıyor makul manada. Çünkü hayrı yaptırmamakla şerler yapıyor. Yani şerler oluyorlar. Çünkü mehalik, yani o mühlikler, pislikler, şer tahribat nev'inden olduğundan illetleri mevcut bir iktidar ve fail ve icat olmak lazım değildir. Bir şeyde bu da ilmi bir kaide. İlim, irade, kudret dediğimiz şey var ya, illeti tamme. Bir şeyin vücuda gelmesi için illeti şekliye demiş kelamcılar. İllet şekliye. İllet şekliye onu nasıl yapacağını tarif etmek. İlle-i gaye ne için yapacaksın? Ondan sonra illeti maddiye. Sonuncusu da ilim, irade, kudret denilen illeti tamme. Yani bir şeyin vücuda gelmesi için bunların olması. Nedir peki bu? Bu kelamda bir kaide. Üstadımız bunu anlatıyor başka yerlerde. Belki bir <clears throat> vücut ve iktidar ve fail icat olmak lazım gelir. Tahribat nevinden olduğu için illetleri mevcut bir iktidar, gücünün olması, kudretinin olması, sözünün geçmesi, fail bir icat olmak lazım değildir. Yani dediğimiz gibi illeti tahammüye gerek yok ki ama bir şey yaratmak, vücuda getirmek için illeti tahamme lazım. İllet şekliye, illeti gaye, ondan sonra dediğimiz gibi illeti neticenin sonunda illeti tahammenin olması lazım. Bunlar vücut. Peki bir şerri yapmak için Bir şey yapmamak. Ne illeti şekliye, ne illeti gayiye, hiçbir şeye gerek, ne ilme, ne iradeye, ne iktidara, ne kuvvete, ne kudrete ihtiyaç yok. Belki bir emri ademiyle bir şey yapmamakla, bir şartın bozulmasıyla koca bir tahribat olur. Mesela ne? Bir bahçenin, çok örnekler veriyorum otursun dünyamıza diye. Bir bahçenin değil mi elma vermesi, üstadımızın örnekleri hep bunlar. Elma vermesi, o bitki, bahçeden güzel yeşillik bitkilerin çıkması, insanların oradan faydalanması için yüzlerce şart var. Hepsini de yerine getirmek lazım. Nereye kadar? Ta gökyüzündeki güneşe kadar ihtiyaç var. Öyle mi? Toprağa ihtiyaç var. Havaya ihtiyaç var. Senin attığın sadece gübre, ben yaptım diyorsun. <laughs> Cahillik ediyorsun yani. Peki o bahçeyi kurutmak neye bağlı? Bir şey yapmak gerekiyor mu? Bir şey yapmak gerekiyor mu? Bir şeyi yapmadın mı tamam, ne oldu? Ona gelen arkıyeyi, arkı, suyu kapattın, kestin veya patlamış bir tarafa kaçıyor. Ben bir şey yapmadım. Ne oldu? Kocaman bahçe kurudu, çürüdü, gitti. Burada da kocaman hizmet senin bir şey yapmamanla Allah muhafaza gider. Her yerde. Hayırda. Mesela ne? Örnek veriyorum. Bir kocaman arabanın hareket etmesi, vücuda gelmesi, yürümesi için neye ihtiyaç var? Bir anahtara, bir tuşa basmak gerekiyor. Veyahut da örnek veriyorum yakıtını almak gerekiyor. Kocaman araba, kocaman sistem, kocaman mühendislik harikası, 7000 yıllık insaniyetin biriktirdiği bilimden yapılan motor, kocaman sistem çalışması bir şey yapmana bağlı. Olmadı. Kaldı. Ne oldu? Bir şey yapmadım ki. Bir şey yapman gerekiyor. Yani şer yapmamaktır. Onun için kolay. Onun için tahribatı geniş ve külli. Ha, nereye tutalım? Deccal, Süfyan, kemalsiz adam. He? Çok büyük işler yapmış ya. Bir iş mi yapmış? Diyor ya az zamanda çok işler yaptık diye. Aslında çok işler mi yapmış? He? Bir şey yapmamış adam. Olanları kaldırmış. Ama bak Bediüzzaman bir şey yapmış. Bir tahribatı tamir etmiş. Zor. Adam bir şey yapmamış ki. Bombayı koymuş, patlatmış, uzaktan bir tuşa basmış, tamam. Veyahut da o ağacın bahçenin olması için, İslamiyet bahçesinin devam etmesi için, Türkiye'de, Anadolu'da Osmanlı'nın bahçesinin devam etmesi için Kur'an, ondan sonra medrese, alimlerin önünü kesince, kafalarını kesip önünü kesince, yani akan suyu kesince otomatikman ne olmuş? Adam mesela diyor ki ya diyor bugün Türkiye'nin diyorsun bu hale gelmesi, gençlerin, kızlarımızın bu hale gelmesinin sebebi o adamdır. Ya ne yapmış, onun ne suçu var? Doğru, o şu anda bir şey yapmıyor ki. O gelen şeyi o zaman kesmiş veyahut da yönünü çevirmemiş, adem ve tahrip yapmış. Onun için deccal olmuş.
Bu büyük adamlar, bu büyük dediğimiz yani sureten makamen büyük, yoksa bir büyüklükleri falan yok. Maddi büyüklükleri de yok. Boyu 1.69'muş, 1.65'miş, öyle heykelleriyle kocaman bir adammış gibi gösterildiğine inanmayın sakın yani. Öyle ufak tefek bir şeymiş, soytarının teki yani. Neyse, bu adamlar tahribatlarında Mao, Mussolini, Churchill, Hitler, işte Lenin, Stalin, bizim Tönü mesela, bunlar büyük işler, büyük adamlar değiller. Bunlar memleketin başına geçip bir şey yapmamakla tahribat yapmışlar. Titolar, say. Bir şey yapmamışlar yani. Bir şey yapmamışlar. Olanı bitirmişler. İşte üç üstadımızın dediği tabirle üç kıtaya hükmeden bir devleti getirip Türkiye gibi 700 bin kilometre kareye sığıştırıp buna memleket kurmak demişler. He? Öyle yapmışlar. İşte neymiş de misak-ı milli. Niye o kadar küçük çizdin peki? Ne derdin neydi, niye o kadar küçük çizdin? Çizdin, niye taviz verdin? Niye sattın bir teneke altına Halep'i? Uzun. Tabii o tarih değil dersimizde. Niçin söyledim? Deccal'in tahribatı, Süfyan'ın tahribatı, şeytan ve şeytanın yolundan gidenlerin tahribatı büyük olması onların gücünden ve kuvvetinden değil. Bir şey yapmadıklarından, ademi olduğundan dolayı. Evet, tabii burada da mesela bir şey yapmak lazım. Ne mesela? Bak, Tuna abi anladı. Hava vermek lazım. Bir şey yapmazsan adam uyur. Ondan sonra dersin ya ben vallahi bir şey yapmadım. Ne yapayım? Bir şey yapman gerekiyordu. Ne yapman gerekiyordu? Camı açıp içeriye temiz hava vermen <laughs> gerekiyordu mesela. Bunlar hep misal yani. Değil mi? Evet, böyle. İşte bu sır Mecusilerde inkişaf etmediği içindir ki kainatta Yezdan namıyla Mecusiler, yani o putperestler, ateşperestler, perestler yani tapınanlar. Mecusilerde Peygamber Efendimiz zamanında inkişaf etmediği içindir ki, bu sır inkişaf etmediği içindir ki kainatta Yezdan namıyla bir Halık-ı hayır ve Ehriman namıyla bir Halık-ı şer itikad etmişler. Demişler ki kardeşim demişler, hayrı yapan şerri yapmaz, şerri yapan da hayrı yapmaz. O zaman iki tane ilah var. Birisi şerleri yaratıyor, diğeri de hayırları yaratıyor demişler. Mecusiler bunu anlayamadığı için. Niye? Şerri yaratmak olarak düşünmüşler. Demişler Allah ahsene kulli şeyin halakadır. Açıyorum biraz da anlayalım diye. Niye üstad bunu söyledi? Allah nedir? Her şeyi güzel yaratır. Şerleri kim yarattı o zaman? Ha, o zaman şerleri de bir yaratan var. Çünkü Allah çirkin yaratmaz. Mecburen hayrı yaratan ve şerri yaratan bir ilahı kabul etmek zorunda kalmışlar. Maalesef Mutezile ve Cebriye de dediğimiz ordinarius ilmi kelamcılar da bu hataya düşmek zorunda kalmışlar. Demişler ki mesela işte Cebriye demiş ki Allah şerri yaratmaz. O da demiş ki yaratır, şerri yaratır demiş. Ehli sünnet ise öyle demiyor ama bak ne diyor? İkisi biri bir uçta biri bir uçta. Ne diyor?
Halk-ı şer, şer değil, kesbi şer şerdir demiş. Bak ehl-i sünnetin itikadını basit bir cümleyle söylüyoruz hepimiz. Ama bak kocaman bir topluluk bundan dalalete gitmiş. Sapkınlığa gitmiş. Onun için dedim yani nazar dikkati devamlı çekiyorum Risale-i Nur'un üzerine. Hani çok büyük meseleler okuyoruz şu anda. Mecusiler adam ilah bulmak zorunda kalıyor kendine. Niye? Allah diyor şerri yaratmaz. O zaman şerri yaratan biri gitti. Sapkınlığa düştü. Ya. İlahı şer ne diyor? Ehriman dedikleri mevhum ilahı şer. Yani şerleri yaratıyor. Bir cüz ihtiyarıyla bir icatsız kesle şerle sebebiyet veren malum şeytandır. İşte ey ehli iman, ey Müslümanlar, ey iman edenler. Şeytanların bu dehşetli tahribatına karşı en mühim silahımız, cihazat-ı tamiriyemiz istiğfardır. Allahümme gfir lil müminine vel müminat. Allahümme ecne minen nar. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Felak, Nas, Ayetel Kürsi. Devamlı istiğfar etmektir. Şeytanın bu tuzağına düşmemek, bu dalalet sapkınlığa gitmemek, istikameti muhafaza etmek için en büyük tamiriyemiz, cihazat tamiriyemiz istiğfardır. Öyleyse bir kaide çıktı buradan. Ne? İnsan istiğfar etmeden ilim de öğrense boşa gider. İnsan istiğfar etmeden namaz da kılsa boşa gider demeyelim de borcu düşer. Başka bir şey olmaz. Yani mutlak manadaki o feyzi alamaz. Onun için kader bahsinde bir tabir vardı. Allah selamet versin, Allah razı olsun. Şahabettin abimiz ezberletti. Kaderi mütalaa ediyorduk yıllar önce. Hiç unutmuyorum. İyi ki ezberletmiş. Demek ki çok büyük bir hakikat olduğu için. O zaman dedik ya niye ezberletiyor? Kocaman kader bahsi son bir cümle. Demek dua ve tevekkül meyelanı hayra büyük bir kuvvet verdiği gibi tevbe ve istiğfar dahi meyelanı şerri keser, tecavüzatını kırar. İnsan istiğfar ve tevbe ile, geçen bahislerde okuduğumuz, geçen hafta Pursaklar'da derste olanlar bilir, ikinci lema. Ne yapıyorduk? Kalbimizde ne vardı devamlı? O arada lümme-i şeytaniye ile marifet-i ilahiye dediğimiz yerde ne var? Bir perde var şeffaf. Orayı günahlarla deliyoruz. Şeytan vesvese dediğimiz şeylerle oradan üfürüyor. İstiğfar ile oraları ne yapmamız gerekiyor? Yapıştırmamız gerekiyor. Onun için bakın küçük günahlarda küfre gidecek bir yol var. Adamlar işte küçük şeylerden Allah inkara kadar gitmişler. Okuduğumuz yerde o anlaşılıyor. Bizim istiğfardan başka. Önce ne? Her gün devamlı istiğfar etmemiz. Amener Resul. Kur'an-ı Kerim bize tavsiye ediyor. Vağfanna, vağfir lene, verhamne.
İstiğfar işte bunlar. Ya Rabbi sen bağışlayansın, sen esirgeyensin, sen muhafaza edensin, sen günahları affedensin. Sen bizim Rabbimizsin. Kafirlere karşı, şeytana karşı da bizi muhafaza eyle diye her gün günümüzü, günlük ibadet defterimizi, yevmiyemizi neyle kapatıyoruz yevmiye defterini? Amener Resulü ile yatsı namazında kapatıyoruz. Sonra tabii bu hafız gibi muhterem zatlar kapatmıyor. Gece ibadete devam ediyorsun değil mi? Mütalalara, ilmi derslere, ondan sonra Kur'an'a, ezbere veyahut da teheccüd namazına Yusuf abimiz gibi abilerimiz devam ediyorlar. Defter kapanmıyor. Benim gibi basit adamlar akşam hemen kapatıyor yatsıda Amene Resulü ile. Ama Yusuf abi değil mi? Biiznillah istiğfar, tövbe, nedamet. Ondan sonra ama bak demek nasıl da hoşuna geldi he? Diyor Yusuf abi de diyor inşallah dua hükmüne geçer de öyle oluruz diyor yani. <laughs> Allah razı olsun. İşte ey ehli iman, şeytanların bu müthiş tahribatına karşı en mühim silahınız ve cihazatı tamiriyeniz istiğfardır. Eûzu billah demekle, yani ya Rabbi sana sığınıyorum demekle Cenab-ı Hakk'a iltica etmenizdir. Ve kal'anız sünnet seniyedir. Biraz ilerlerde, biraz sonra demeyelim dersimiz yetişmez. Biraz ilerlerde şöyle bir sual gelecek. Ya küçücük şeytandan insan nasıl Allah'a sığınıyor? Ne ihtiyaç var? Kocaman Allah, küçücük şeytan. Bütün insanlar Allah'a sığınıyor şeytandan. Hani şeytan bu kadar büyük mü? Şeytandan Allah'a sığınıyoruz. Bunun sırrını soracak. Niçin böyle bir şey var diye. O da gelecek. Evet. Sünnet-i seniyedir. Kal'anız sünnet-i seniyedir. Gene kalamız neresi? Risale-i Nur'un şahs-ı manevisi dairesinde. Bu zamanda ehli sünnet ve cemaatin istikamet dairesi olan bizim inancımıza göre, bizim bulunduğumuz için, burada olduğumuz için herhalde Risale-i Nur'un dairesidir. Başka bir daire bizi şu anda muhafaza edemez. Yoksa ehli sünnet ve cemaat olan yerler çok.